Bize ev rahatlığını sunan otellerde şöyle birkaç gün tatil yapmak hepimizin en arzuladığı şeylerin başındadır. İşte güzel bir otele konuk oluyoruz.
Merhaba Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Eskişehir'den sesleniyoruz. Her zaman olduğu gibi sektörün en iyilerinden biri olan My Home Apart Kız Yurdu'na konuk olduk. Ve yanımızda da işletme sahibimiz Hakan Bey bulunmakta. Bakalım bizlere firmasıyla ilgili neler aktaracak. Merhabalar Hakan Bey, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkürler.
Sizler nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Hakan Bey, öncelikle ben sizleri değerli izleyicilerimize tanıtmak istiyorum. Hakan Bey kimdir? Bu sektöre nasıl bir giriş yaptınız? Biraz sizleri tanıyabilir miyiz öncelikle?
Tabii ki bu sektöre 2015 yılında devir aldım. Bir tanıdıkların meselesiyle ve bu sektörde ön cepheye çıkmak için elimizden gelen hizmeti vermeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Öğrencilerimize verdiğimiz hizmetler ise işte 24 saat sıcak suyun, internetin, personel güvenliğin, kamera güvenliğin, yerden ısıtma faktörü Eskişehir için güzel bir faktör.
Hı hı.
Bunların hepsini biz karşılıyoruz fiyata dahil. Bu hizmetlerimizde öğrencimize en iyi hizmeti vermeye çalışıyoruz.
Biraz apartın özelliklerinden, kaç kişilik odalarımız var? Bunlardan bahsedebilir miyiz?
Odalarımız şu an 27 oda şeklinde tek, 2, 3 ve 4 kişilik şeklinde odalarımız var. Bunların aldığı hizmetlerin hepsi aynı hizmetler. Fiyata dahil hizmetler olarak.
Oda içerisinde ne tür özellikler var?
Oda içerisinde televizyonumuz, buzdolabımız, işte internetimiz hepsi mevcut.
Hı hı.
Güvenliğimiz 24 saat personel güvenliği ve kamera güvenliği şeklinde hizmet vermekteyiz.
Peki hizmet verirken nelere dikkat ediyoruz Hakan Bey?
Hizmeti verirken neler ekliyoruz? Öncelikle öğrencinin güvenliğini sağlayabiliyor muyuz? Konum ve duruşumuzla. Yani bunu personel güvenliği demek de işte sabaha kadar durmanın avantajı neler? Yani öğrencinin herhangi bir rahatsızlıkta ilk başta personelimizin ona ilk müdahale etmesi, sonra gerekli bir yerleri araması. Yani evindeki huzuru, güveni burada sağlayabilmesi önemli olan, biz onu düşünüyoruz.
Çok doğru. Genelde öğrenci kesimi kalıyor burada.
Öğrenci, çalışan da tabii yardımcı olabiliyoruz ama genellikle öğrenciye hitap ediyoruz.
Hı hı. Biraz da sektördeki farkınızdan söz etmek istiyorum Hakan Bey. Sizler gibi birçok firma var bu hizmeti veren ya da verdiğini iddia eden. Sizleri diğerlerinden ayıran en önemli özellik nedir size göre?
En güzel soru da bu oldu herhalde. Eskişehir'de tek porsuk manzaralı bayan apart olarak biz varız. Yanımızda ne erkek apart ne bayan apart var. Bu da adaların gençlik merkezinde olmamız yani bizi üst seviyelere çıkartıyor. Bu da öğrenciye güven veriyor. Yani toplu taşımacılık ücretleri vermeden burada gondol sefasını görerek burada kalabiliyor yani huzur şeklinde.
Çok güzel. Hem manzara olarak çok güzel hem de merkezi bir yerde.
Manzara. Merkez kelimesini ben pek kabul etmiyorum. Kalbinde diyorum. Eskişehir'in kalbinde.
<laughs> Eskişehir'in kalbindesin.
Merkez kelimesinde araba ve egzoz gazımı Beraber de bulundurduğunu ifade ediyorum. Bizde onlar yok. Park alanının içinde olduğumuz için bu da bir öğrenci çalışma faktöründe sessizlik, kuşların seslerinin içinde ders çalışma ortamı yaratıyoruz.
Çok doğru. Evet değerli Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sizler için sektörlerin nabzını tutmaya devam edeceğiz. Bugün sizlere Eskişehir'den ve Eskişehir'de sektöründe markalaşmış bir isimden seslendik. My Home Kız Apart'tan aktaracaklarımız bu kadar. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.